Cihanda kaybolan yıllarım ve içine düştüğüm feci günahlarım, sakladığım sevaplarımla yaşadım, faciaların bedelleriyle ağladım.
Faciaların.
Ben anladım, karikatür komedi koydum adını buranın.
Karikatür komedi.
Deneyiminle deneyi bir denek misin Sago? Gırtlağında halata bağlı sen binek misin Sago?
Yavaş lan.
Rüzgarın hızıyla savrulur sözün el aleme, onların şamarlarında ezilen bir sinek misin Sago? Rap dölüyle yürüyen her satır karamsar hanemin dili. Sagopa yaşlı bir çocuktu zaten yıllar öncesi. Aknelerime dokunamazdım, kan gölü olurdu suratım ise de aynadan kaçardım, yorgan altı ağlardım. Ben parayla geç tanıştım. Çok güzeldi, aşık olamadım. Yine de vardı kalbim çaldığı dostlarım.
Salak yapma müzik.
Ben onunla merhaba sohbetinde kaldım, yüz göz olamadım.
Aldattığı dostlarımla.
Aldattığı dostlarımla merhabalaşırım. Yağmalanmış her taraf ve hibe olmuş bertaraf.
Ve hibe olmuş bertaraf.
Kadim bedenler iş güzel seçil ve seç civarlarında tek mi kaldı kajmeran? Dudaklarımda bal yok.
Dudaklarımda bal yok.
Oysa tek dilekti mutluluk.
Oysa tek dilekti mutluluk.